Evimi çok seviyorum ama deniz kızı olmaktan sıkıldım. Deniz kızı, deniz kızı. Dolfin, en iyi arkadaşım. <laughs> Hoş geldin Dolfin. Aa, deniz kızı, neden bu kadar üzgünsün? Çünkü kuyruğumun yerine ayaklarımın olmasını istiyorum. Hı? İnsan mı olmak istiyorsun? Evet, yürümek istiyorum. Dolfin, bir cadı varmış. Beni insan yapabilir. Onun nerede yaşadığını biliyor musun? Biliyorum ama bu çok tehlikeli olabilir. Olsun, çok istiyorum. Tamam, beni takip et. Yaklaştık deniz kızı. Hadi çabuk. Tamam, geliyorum. Gelenler de kim? Aa, oy. Ben cadıya gelmiştim. Demek cadıya geldin. Bakın işte geliyor.
<laughs> Ah tabii. Kimler gelmiş? <laughs>
Bu tatlı deniz kızı sizi sarıyor.
Ne istiyorsun benden?
Emin misin deniz kızı? Şşt, Dolfin. Ben insan olmak istiyorum.
Demek öyle. Peki bana verebileceğin değerli bir şeyler var mı? <laughs>
Kraliyet asam var.
Bu işime yarar. Seni sevdim deniz kızı. Hadi beni takip et.
Görüşürüz Dolfin. Dikkat et kendine deniz kızı.
<laughs> İksiri hazırlıyorum. <laughs> Şöyle daldıralım içine doğru. <laughs> Al bakalım deniz kızı, bunu iç.
Şimdi ne olacak bana?
Artık ayaklarım var. Ay, eskisi gibi yüzemiyorum. Ay, şu kayanın üstüne çıkayım.
Ben sözümü tuttum. Başının çaresine bakabilirsin. <laughs>
Korkma deniz kızı. Ben seni karaya götürürüm. Atla sırtıma. Ah, sen benim en iyi arkadaşımsın. Çok teşekkür ederim Dolfin. İşte karaya geldik deniz kızı. Hop. Çok teşekkür ederim Dolfin. Rica ederim. Kendine iyi bak. Bay bay.